Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Kitaplarda yazıldı ki Ez-zulmü zulmatun yevmel kıyame. Zulüm kıyamet günü karanlıklardır. Yani insanı zifiri karanlığa sürükleyecek olan zulümlerdir. İnsanın kendi eliyle, diliyle, hal ve hareketiyle yaptığı zulümlerdir. Bu kimse kıyamet günü karanlıklar içinde kalacaktır. Bu karanlıklar içinde cennetin yolunu bulamayacaktır. Çünkü zulüm denen şeyi Allahu Teala kendi zatına dahi haram kılmıştır, yasak kılmıştır. Hal böyleyken insanın kendisine ya da başka bir insana yahut da bir hayvana, herhangi bir canlıya zulmetmesi tabii ki haramdır ve büyük bir ceza gerektirir. Her ne kadar bu dünyada telafisi mümkün olan şeyse, yani o bir kimsenin şahsı hakkında gıybet, dedikodu, yalan, iftira ve eliyle diliyle başka yaptığı suçlardan ötürü helallik talep edebilirse ve helallik alması mümkün olsa ve Allah'a da tövbe ederek günahlarının bağışlanması dilese ve dünyada bağışlansa, tabii ki bu kişi için yine tövbe olduğu için ahirette kurtuluşu ümit edilir. Ve lakin bundan tövbe etmek şöyle dursun, zevk almak, hatta yapma takdirde huzursuz olmak ki zamanımızda bazılarını böyle görüyoruz. Örneğin dün kalp kırmaktan bahsettik. Kalp kırmak da bir zulümdür. Bu ister insan kalbi olsun, isterse hayvan kalbi olsun. Bu müsavidir, eşittir. Böyle bir kimsenin ne tür akibete uğrayacağını bundan önceki videomuzda, konuşmamızda söyledik. O konuşmanın adı İnsan kalbi muhteremdir, değerlidir başlığını attık, yani başlığını yazdık. Dileyen oradaki konuşmayı dinleyebilir.
Halk arasında zulümle abad olunmaz. Yani zulümle hayat olmaz. Bir arada cem olmaz. İnsan zulümle yaşayamaz ve sonu felakettir gibi sözler yerinde söylenmiş sözlerdir. Konuyla ilgili inşallah yine konuşacağız. Şimdilik bu kadarla iktifa ediyoruz, yetiniyoruz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.